Selam Metego. Ne yapıyorsun bakalım? Hop. Şimdi yanımdaydın. Nereye kayboldun ya? Aha buldum seni.
Benim adım Mustigo.
<laughs> Hayır, tepende Metego yazıyor.
Senin adın da Doruk.
Senin tam üstünde Metego yazıyor. Ben mi yanlış okuyorum yoksa?
Yok, benim adım Muhabbet Kuşu.
<laughs> Muhabbet kuşu demek.
Evet arkadaşlar, ben Mete gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben yeni bir tane bir köy buldum. Arkadaşlar bu benim evim. Bakın.
Hangisi? Şu mu?
Şu.
Oo, Metego güzel evmiş. Sen mi yaptın, inşa ettin bana?
Evet.
Ha, bakıyorum Mete Dalgıç yazıyor. Oo, dur kapıyı kapayalım. Oo, çok güzelmiş Mete. Bu ne böyle ya? Şu ne? Bu haritacılık masasıymış. Ha, tamam. Bu ne? Oo, Mete çok güzel. Bunu ne yapıyoruz oturmak için? Açıyoruz şöyle. Kapatıyoruz, oturuyoruz değil mi? <laughs> Sen geç otur bakayım nasıl duruyor.
Hmm.
Ne? <laughs> Kapat şimdi.
Kapanmıyor.
Dur kapatayım senin için. Aa, kılıcı ne oldu? Kılıcın duvar içinde kaldı Metego. Çok güzelmiş Mete. Ben bu evde uyanmak istiyorum. Ben bu yatağı ayarladım.
Hayır, bu benim yatağımda.
Tamam olsun. Aynı yerde uyanırız. Bu ne? Büyük eğrelti otu buldum Mete. Şunu şuraya verelim. Eksin amca. Amca gel buraya. Ne yapacağız Mete bu oyunda? Savaş mı?
Ne?
Savaş mı?
Saklambaç ve ebelemece.
Hadi bakalım şuraya saklanayım ben. Şey şuraya yumayım. Tamam sen saklan. Hadi hazır mısın?
Ama yürüyerek hep.
Hazır mısın? Tamam yürüyeceğim. Uçmayacağım hiç değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Ya. Hadi bakalım bul beni. Bulamazsan bul yedi. Bulut yedi.
Tamam. Koşmak serbest ama değil mi?
Bir şeyler.
Aha aha aha. Mete bunlar neydi?
Vahşi orman meyvesi.
Yeniyor mu bunlar?
Yeniyor.
Başımızı döndürmesin.
Güzelmez vahşi orman meyvesi.
Tamam yedim yeter. Metego'yu bulalım. Metego buralarda olabilir mi acaba? Sanki yerin altında birilerini gördüm. Merhaba. <laughs> Kabaklar çabuk. Koş kabaklara.
Baba, ama baba sayılmaz bu.
Yumduğum yer tam burası. Heh. Sobe.
Nereye saydığını söylemen lazım.
E ama gördün sen beni burayı sayarken. Tamam hadi sen say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkasına sonra sana saklamaya nebe.
Çocuklar ses çıkarmayın çocuklar. Uy, birileri uçarak geliyor sanki. Hı. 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 Metego beni burada hiç bulamaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Burada kim var?
Kedi var kedi.
Evet, tamam.
Allah. <laughs> Hayır koşma. Uçmak yok da hani.
Hayır dur. Sobe.
Koşu koşu gidiyorsun. Ama böyle de sobelenmez ya.
Lan nereye gidiyorsun?
Sobeli <laughs> yumduğun yeri bulmaya çalışıyorum. Nereye yummuştun ya Metego?
Ya baba.
Aha buldum. De burası.
Yok. Git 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 git.
Şurada bir yerde.
Şurası.
Aha buldum seni.
Ee.
Tamam.
Say.
Tamam mi? Tamam. Sayıyorum. Ben burayı zor buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradaki kırmızı şapkalı amca. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan. Metego. Metego, Metego. Metego, Metego, Metego. Acaba Metego nerede? <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay. Metego'yu bulacağım. Metego. Metego. Çok iyi saklandın ya. Gör. Aha. Orada uçan bir isimlik gördüm. Ha, <laughs> nereye gidiyorsun öyle ya koca koca? <laughs> Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sobe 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 sobe. Sobe sobe sobe. Sobe. <laughs> Yare yare yare.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ön arkası, sol, saklanmayan eve. İsimler görüyorum evde. Evde bir isimler görüyorum. Kapıyı açayım mı?
Aç beni göremezsin ki.
Ya bahçeliye bir bakayım. Tarlama bakayım.
<laughs> Mete beni bulamaz.
Gördüm.
<laughs> Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Hayır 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 sobe. Tüh be. Ben sobeleyecektim. Mete balkabağı. Mete nasıl uçuyorsun öyle? Oyda. Nasıl uçtun ya? Bende var mı acaba şey? Aa benim kanadım yok. Alayım acaba ben de elitra.
Baba savaş yapalım mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam mi?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tak kuyruğu. Kanadı.
Ya ben de giyeceğim ya.
Çok iyi uçuyorum ya Metego. Şuraya baksana kelebek gibi.
Ya.
Kelebekler gibi. bir iki üç bir iki üç. Oo zırh giydin. Savaş mı var?
Evet.
<gasps> Demek savaşacağız. Dur ben de o zaman size en kuvvetli kabağı bırak.
Ya gözümü neden aldın ya?
Ne?
Gözümü.
Hayır ben bir şey almadım.
Neden aldın ya?
Almadım ki Metego.
Ya. Ya.
Metego almamıştım ama yahu. Ayakkabı da giyelim. Ayakkabı da giydim. Ee, kalkan da alalım. Ok.
Dayak da alalım dayak.
Ok alalım.
Dayak.
Yay. Tamam. Bir de elma mıydı? Allah. Elma mı yediler bana cüce dediler.
Cüce demediler. Demediler, demediler.
Hazır mısın? Başlat.
Dur.
Allah Allah. Elma yerine nasıl geldi bu elma ya? Başlatıyor musun?
Başlatıyor muyum?
Mete bu mouse niye çıktı ya?
Aa, bu mouse çıkması hiç iyi olmadı ya. Dur bir saniye düzelteyim. Hı. Aa, yine mouse'um çıktı. Mouse imlecim çıkıyor. Anlamadım niye böyle oldu.
Hadi. Ayaktasın, ayakta. Ayaktasın.
Hayattasın, hayatta. Yine geldi elime şu şey. Hayatta kalma modunda mıyız?
Ayakta kalma modundasın.
He? Dur. Şunları bir giyeyim.
Ayakta kal. Ben giyindim ki. Hı hı.
Şunu da düzeltelim bir. Kalkanı.
Hadi bir.
Mete bir dakika ya. Aa, ben şey almamışım ya. Üst almamışım. Neyse boş ver. Böyle devam edelim.
Bir, iki, üç. Altın elma.
Altın elmalarım vardı. Bitti mi?
Sıkı sıkı bayılır.
Seni popondan vurdum Metego. <laughs> Ohohoho. Hmm, birileri burada elma yiyor. Seni elma kurdu.
Baba sen elma almadın mı?
Elma kurdu, elma kurdu, elma kurdu, elma kurdu. Al sen, al sen, al sen. Hı. Ala, beş parça bölündüm Metego.
Baba aldım.
Allah Allah Mete ya, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben şunu düzeltmem lazım.
Evet.
Şu mouse imlecim görünmemesi gerekiyordu ya. Allah Allah, niye böyle oldu ya?
Elfin gibisin.
Bir bakayım. Hı.
Elfin. Baba sen <coughs> benim odunumu, odunumu kırmışsın.
Aa. Odun.
Bak.
Odun mu odun mu?
Bak bak. Sen kırmışsın.
Ya öyle ben Süpermen gibi damdan düştüm buraya.
Ya baba hadi. Ama baba sen düzelt.
Nasıl odun alacağım ya? Ha şeyle dur.
Allah'ım Allah'ım.
Dur şimdi bir dakika. Önce bana bir odun lazım. Köylülerin evi... Ha şuradan odun kırayım dur. Bekle.
Hayır ağaçtan değil. Baba jandarma şikayet ederim.
<laughs> Aa, köylülerin şeyinden alamıyoruz mu?
Alamıyoruz. Baba yeter bir tane.
Kaç tane lazım? Olsun ben garanti olsun fazla alayım. Nerede senin evin?
Hmm, gel burası.
Onaralım şurayı hemen. Hemen Mete Usta. Onardım abi. Tamam mı abi?
Ben seni ağırlayacağım şimdi.
Hmm diyor bak. Hı diyor bu köylü. Hı.
Eşyaları nerede şu? Sen topladım.
Bak şimdi köylüye bir şey diyeceğim, anlayacak mı?
Ve
Seni okuldan atmışlar. Hı diyor bak, gördün mü? Nasıl? Bir dakika bir dakika, ben de pazarlık yapmak istiyorum.
baba hadi.
Bir dakika. Hı?
Baba seni yaratıcıya geçir diyorum.
Efendim? Neden?
Eşyalarını sen de öldün ya.
Hmm, tamam. Sana nasıl bakıyor Mete? Hı?
Yalvar işte. Hadi.
Buna, bana ne sattı ya bu? Bir dakika. Yaratıcıda mıyız? Tamam. Hemen alalım, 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 alalım.
<clears throat> Seni kılıçlayacağım mı?
Dur, dur bir yahu. Şunu şuraya üstümüze, şunu pantolon aşağıya. Ayakkabılar buraya, miğfer kafaya.
Sen neden çabuk çabuk yenildin söyle? Altın elma yemedin.
Aa, o yüzden mi?
Evet.
Aa, tamam, ben de diyorum niye oldu bu? Tamam Metego. Tamam mi?
Evet.
Şu mouse'u ayarlayamadım, neyse böyle devam edelim. Mouse'umu şey yapamadım ya. Metego.
Hadi.
Allah Allah, dur bir. Mev.
Şu mouse imlecini nasıl gizleyeceğim biliyor musun?
Olsun ya.
Ama böyle rahat oynayamıyorum. Ekranda masum görünüyor.
Ya olsun.
Kedi.
Olsun baba. Baba olsun.
Tamam olsun.
Olsun olsun.
Açtın mı?
Evet.
Hazırım.
Dur daha saldırma düşmanıma.
Aha.
Sen altın elma almadın.
Boş ver. Ben böyle yarışacağım.
Bak. Hmm. Ben altın elma aldım.
Aha. Aa da böyle kafanı yararlar işte.
Ben altın elma almadım ya.
Önemli değil ya. Ben böyle yarışmayı seviyorum. Ben eşyalarımı almadıysa sıkıntı yok.
Tamam tamam. Altın elma hayatta.
Baba köyleri çağırayım mı?
Baba.
Yetişin köylüler gelin.
Baba kalplerin yok.
Yetişin.
Yaratıcı nasıl?
Aa nasıl şey bu?
Şu eşyalarımı alayım da.
Dur şimdi. P U B G mi?
Cappuccino. Cappuccino.
Giyindin mi?
Dur daha değil.
Elma. <coughs> Büyülü elma.
<coughs>
Derin taş cevheri. Elmas. Elmas atılır. Başka ne var acaba ya? Şundan alayım birkaç tane. Mızrak.
Tamam. Baba bu arada mızrak bir tane.
Elmamı yediler.
Dur.
Bana cüce dediler. Ha.
Dur daha savaş değil dur.
Hazır mısın?
Bir, iki, üç. Bir taneydi o.
Mete yay aldın, ok almadın desene bana başta.
Ye almadım, ok almadı.
Dur benim oklarım şurada bir yerde vardır ya.
Baba ben senin oklarını aldım, kusura bakma.
Atsana bana ok.
Bende yok. Yaratıcı.
Ya Mete niye ok aldırmadın bana? Tamam. Kaç.
Dur daha değil, ben hazırlanmadım.
Ya şu mouse böyle gözümün önünde duruyor ya, çok canım sıkıldı. Niye böyle oldu bu ya?
Olsun. Olsun olsun olsun.
Ya bu fare imlecini kaybedemedim. Neyse artık.
Maalesef kaybedemedim, kusura bakmayın.
Şeydesin hala. Yaratıcı moddasın Metego.
Eh.
Hazır mıyız?
Dur. Bir. Dur.
Hadi ya.
Dur.
Elmamın süresi geçiyor hadi.
Bir, iki, üç.
Allah mızrak attım, bu da boşa gitti. Ay.
Zehirledim.
Ya zehirli ok niye alıyorsun?
<laughs> Ben sekiz ok da var oyunda.
Niye ama niye? Böyle saldırılır. Sana otla saldırıyorum, otla.
Altı.
<laughs> Sana mızrak attım nasıl? Aynı mızrakla seni döveceğim. Patakete patakete patakete.
Altı elma.
Son anda yetiştim ya elma yemeye.
Nasıl kaçıyor ya? Dur lan.
Allah! Allah bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Kaç, kaç tane kaldı?
İki. Dur, kalplerimiz olsun dur.
Eğer kalplerimiz dolarsa o zaman savaşın ne anlamı var Metego? Hı? Allah!
Isıracak.
Bir şeyler ısırdı beni.
Dur. Tamam. Bir, iki, üç. Koş. Ertuğrul'un koçu. Gel gel.
Dur mouse'um dönmüyor, dur. Dur ya. Mouse'um dönmüyor. Şimdi döndü. Tamam, hazırım.
Allah. Allah. Dur daha değil değil.
<laughs>
Baba dur. Baba dur. Daha değil. Baba daha değil.
Ama yarış şey bu. <laughs> Ya adam böyle döverler. <laughs> Çık aradan köylü. Allah Allah. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.